Değerli izleyiciler, değerli takipçilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün özel bir gün, bugün elleri öpülesi, insanları yetiştiren, memlekete hayırlı insanlar kazandıran 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin bu mübarek gününü saygıyla kutluyorum. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ten ve günümüze kadar ve şehit edilen öğretmenlerimizin de adını anmak üzere bir program gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk şöyle buyuruyor: Benim adım Mustafa Kemal'dir. Eğer beni onurlandırmak istiyorsan Türkiye'li Türk oğlu Türk Mustafa Kemal diye çağır. Ben ne diktatörüm, ne macera peşinde koşarım, ne de mağlubiyet kabul eden bir kimseyim. Ben yalnız milletimi düşünür, onun için yaşarım. Benim ve milletimin hakkı olan her şeyi alırım, alamayacağım hiçbir şey yoktur der.